Yapılmasına başlandı. Allah'a şükürler olsun. Yaklaşık 1,5 senedir iyi bir tozla bir mücadele ettik. Bu mücadele de sabırla bekledik. Bitti. Şu anda herkesin gözü aydın diyelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Bizim yolumuz 1,5 seneden beri artık milletten illallah çektik, toz duman. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun. Şu anda yolumuz yapılıyor. Herkes de memnun. Her zaman duacıyız.
Çok şükür Allah, Allah bitirmeye de nasip etsin. Büyükşehir Belediye Başkanı'na da çok çok teşekkür ederiz.
O yolumuzun yapılmasında emeği geçen Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Güler'e teşekkür ederiz. Bu ekibine de.
Belediye başkanımız bu sayede çok emekleri oldu. Ona çok teşekkür ederiz.